Netflix'in yepyeni işi Kübra gösterime girer girmez hemen internette yayıldı. Tabii ki Çağatay Ulusoy çok sevilen bir oyuncu olduğu için bir anda çok yüksek bir izleme aldı. Ben de bir solukta izledim, notlarımı aldım. Öncelikle kanalıma yeni geldiyseniz hemen aşağıdan abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Dilerseniz videomuza geçelim. Çağatay Ulusoy bu dizide Semavi Takma adlı Gökhan'ı canlandırıyor. Kendisine işte bir takım mesajlar gelen ve Allah'la konuştuğunu iddia eden bir karakter.
Senden gelen kurbanımdır. Allah benimle konuşuyor.
Sosyal medya aracılığıyla falan bir anda Türkiye'de duyulan bir isim oluyor. Şimdi dini inancı olan insanların bir beklentisi var. Mehdi, Hristiyanların beklentisi Mesih, Musevilerin beklentisi Kral Mesih, semavi dinlerin ortak özelliğinde olan bir kurtarıcı karakter var. Türkiye'de yüzlerce binlerce Mehdi çıktı ortaya biliyorsunuz. Hani ben Mehdi'yim falan diyenleri yıllarca izledik.
Ben Allah'tan görevli Mehdi'yim. Ben dünyayı, yalnız Türkiye'de görevli değilim. 184 devlete görevliyim. Dünyayı kıyametten kurtaracak akla sahibim. Akıl zenginiyim. Ha, bunlar deli zanneder, kendiler deli. <laughs>
Hatta bizim bir Mesihimiz de var. Yani sadece Mehdi ile de kalmadık. Eski milletvekillerinden Hasan Mezarcı.
Ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? He?
Mesih adını kullanarak Twitter'da falan paylaşımlarını biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dizinin içinde bazı detaylar var. Ben bunlardan bahsetmek istiyorum. Elektrik kesintisi çok fazla konuşuluyor.
İstanbul'daki 16 milyondan fazla insan şu anda elektrik kesintisi durumuyla karşı karşıya.
Saat 21.30 itibariyle tüm şehirde elektrikler kesildi.
Şehir tamamen durdu gibi.
Halk.
En son yorumladığım filmde de bu ön plandaydı. Dünyayı Ardında Bırak isimli filmde de büyük elektrik kesintisinden bahsediliyordu. Bu yeni bir şey değil. Birçok filmde de geçiyor. İlerleyen dakikalarda size birkaç tane film önereceğim arkadaşlar bu konuyla ilgili. Şimdi Çağatay Ulusoy'un oynamış olduğu yine bir Netflix yapımı olan Muhafız Hakan isimli bir dizi vardı. Orada da işte bir kahramanı canlandırıyordu falan. Korona öncesi hazırlanan bir diziydi bu. Herkesin maskelendiği salgın görüntüsü vardı.
Üstüne işte bu korona olaylarından sonra hepimizi maskelediler falan ve sadece bu Hakan Muhafız'da geçen bir olay değildi. Yıllarca hem sinemada hem dizilerde bu büyük salgın, büyük pandemi işlenmişti. Bunları tabii biz olaylar yaşandıktan sonra gördük. Aa dedik ki bu filmde vardı işte Salgın isimli bir film var, şu var, bu var falan. Yani bazı planlar yapılıyor. Bunlar bize gösteriliyor ve sonrasında uygulanıyor. Bu elektrik kesintisine bu dizide çok fazla yer verilmesi de kesinlikle tesadüfi değil. Hatta bu kesintiyle alakalı 70'li yılların sonunda Barış Manço'nun Fransızca yazdığı ve söylediği bir şarkı var. Şarkının adını şimdi unuttum ama Türkçe altyazılı olarak falan dinlemiştim ve incelemiştim. Bu tip konuları seviyorum. Siz de araştırıp bulabilirsiniz. O da bir karanlıktan bahsediyor. Bu dizinin içinde de karanlığın aydınlatıcı yönünden bahsediyor. İşte büyük kesinti yaşanıyor falan filan. Diziyi genel olarak değerlendirecek olursam akışkan bir senaryosu var. Yani başladığın zaman bitirmek istediğin tatta bir dizi. Okey. Semavi isimli karakter indirdiği bir uygulamadan bazı mesajlar alıyor. Kübra isimli bir kullanıcıdan mesajlar alıyor. İşte sonra o Kübra'yı Allah olarak nitelendiriyor. Şimdi diziyi izlerken bazı şeyleri ayıkabiliyorsun, uyanabiliyorsun mevzuya. Yani yapay zeka ile bunu manipüle mi ediyorlar diye bir düşünüyorsun eğer çok fazla dizi ve film izlediysen son dönemde. Bu detayı yakalamak çok zor bir şey değil. Bu dizide Super Intelligence isimli bir film var. 2020 yapımı Süper Zeka. Başrolünde Melissa McCarthy oynuyor. İzleyin. Çok eğlenceli ve beyin yakan türden bir film. Orada da işte yapay zeka dünyadaki bütün elektronik aletleri ele geçiriyor falan filan. Orada da yine büyük bir elektrik kesintisinden bahsediliyor.
Dur bir dakika, burası benim sokağım.
Evet, şimdi senin için evinin önünde bir araba kazası ayarlayacağım. Olmasına 3 saniye. 2, 1.
Aman tanrım. Aman tanrım.
Saatte 19 kilometreyle gidiyorlardı, bir şeyleri yok. Ayrıca %26 ihtimalle aşık olacaklar. İnternet profilleri birbirlerine çok uygun.
Ben şimdi o filmi 3 kez falan izledim. Aynı zamanda hani komik de bir film olduğu için. Onun için bu diziyi izlerken aa dedim bunun etkisinde kalınılmış, böyle bir yere bağlanacak diye düşündüm. Dediğim de çıktı. Ahmet Mümtaz Taylan'ın canlandırdığı biraz sorunları olan bir komiser karakteri var. İşte oğlu ölmüş. Onu öğreniyoruz ilerleyen bölümlerde. Oğlunun organlarını bağışlamış. Bir fast food'a gidiyor. Orada bir kızla göz göze geliyor. Kötü hissediyor kendini falan. Ne oluyor falan diye bir sorguluyorsun. Senaryonun içindeki bu akışkanlığı ben sevdim. Ama nereye bağlayacağım bakın. Sonra bir hayat kadının yanına gidiyor. Kadın göğüslerini açıyor. Bu da kafasını koyuyor. Onun kalbini dinliyor. Bu da Will Smith'in 7 Yaşam isimli çok iyi bir filmi var. İzlemediyseniz mutlaka bunu da izleyin. Buradan etkilenilmiş. Will Smith, oradaki karakterin adını unuttum, organlarını bağışlıyor. Buralardan etkileşim almışlar açıkçası. Neyse efendim, biz senaryomuza gelelim. Semavi ismi özellikle seçilmiş. Musevilik, Hristiyanlık, Müslümanlık. Ortak adı Semavi dinler. Semavi Göksel demek. Zaten karakterin gerçek adı da Gökhan. Semavi işte Uygulamada kullandığı bir kod adı. Ama Semavi ismiyle ünleniyor. Mesih isimli bir dizi vardı. 2020 yılında gösterime girmişti Netflix'te. 10 bölüm bir sezon, devamı gelmemişti. Çok tartışılan bir diziydi orada. Bu dizide de Mesih'ten fazlasıyla etkilenilmiş. İşte sorgulama sahnesi var.
Benimle geyik yapmayı bırak. Doğru düzgün konuş. 2 dakikada hayatını kaydırırım. Allah da seni kurtaramaz. Anladın?
Başkanla görüştürme sahnesi var. Mesela Recep Tayyip Erdoğan ceketli bir adam var. Hükümetin sözcülüğünü yapan, bunu görmeye geliyor falan. Semavi de ben siyasete bulaşmak istemiyorum vesaire falan diyor. Burada göndermeler var. Yani bunların aynıları ve çok benzer sahneler Mesih isimli dizide de işlenmişti. Mesih dizisinde küçük bir çocuğun vurulması ve onun ölmemesi ve kutsallaştırılan bir kurşun vardı. Aynısını burada da böyle birebir neredeyse işlemişler. Burada Semavi vuruluyor. Bu bir komplo, bir tezgah kuruyorlar. Semavi'nin de haberi yok. O da böyle vurulduğunu sanıyor. Devamlı böyle mucizevi şeyler yaşadığı için kendisi de biraz şokta. Biraz o da kibir yapıyor. Ondan sonra pişmanlığı var falan. İşleyiş aslında güzel ama dediğim gibi etkileşim, sağdan soldan bir şeyler alıp ortaya bir şey çıkarma olayı gözlerden kaçmıyor.
Resmen araklamışlar.
Dikkat çeken detaylardan bir tanesi bence şuydu. Semavi birçok mucizevi olaya şahit olmasına ve birebir yaşamasına rağmen böyle 5 vakit namaz kılayım, sürekli Allah'ı zikredeyim falan şeklinde hani dincilerin davranışları gibi davranışlar göstermiyor. Ayrıca dizinin içinde dincilerin de kendisine karşı olduğunu görüyoruz. Olayları ilk yaşamaya başladığında caminin imamıyla konuşmaları var. İmamın biraz kibir yaptığını ve kendisini kıskandığını görüyoruz. Ondan sonra imamdan uzaklaşıyor. Bunlar özellikle gözümüzün içine sokulmuş detaylar. Hatta çok gerici ve yobaz bir dinci tayfa tarafından tehdit ediliyor. Ölümle tehdit ediliyor. Kendisine bıçak çekiliyor falan filan. Kendi tezgahları bozulacak diye rahatsız oluyorlar. İnanmıyorlar ona. Alt mesajları çok iyi.
Dünya derdine düşmüşüz. Komşumuz aç yatarken mışıl mışıl uyumak bizde. Nerede bir yoksul görsek vebalı görmüş gibi kaçmak bizde.
Mesela halkın organize olup bazı afişler astığını görüyoruz. Burada maddiyat zincirini kırmalıyız isimli bir slogan var. Birleştirici bir dil kullandığını görüyoruz Semavi'nin. Hani her şey paylaşılabilir, hepimize yeter vesaire. Ondan sonra bir vakıf kuruyor, Semavi Vakfı. Sağdan soldan yardımlar geliyor. Semavi Vakfı'nın dayanışması, yardımlaşması falan hızla yayılıyor. Bunu da aslında Ahbap'la bağdaştırabiliriz. Haluk Levent süper güçleri falan yok ama müthiş işler yapıyor yıllardır. Ahbap organizasyonunu kurdu. Yani her yere yetişti. Halen daha deprem bölgesinde evler inşa edip depremzede ailelere destek oluyor. Yani bu dayanışmaların yapılabileceğini gösteren bir dizi. Yani böyle bakmak lazım. Hani bir şeyi izliyoruz, hemen sonra izleyip kenara atalımdan ziyade o izlediğimiz şeyin bize ne katmak istediğini anlamamız lazım. Yani benim bu kanalı açma amacım da aslında bu tip mesajları sizlerle paylaşmak. Teknolojik olarak mesajlar alıyor.
Allah'la konuştuğunu söylüyor. Yani kendisine inanmayan çok sayıda da insan var. WhatsApp'tan mı mesajlaşıyorsun falan. Yani insanların kafasında da şöyle bir algı var. Tanrı teknolojiyi kullanamaz. Yani Tanrı'nın Wi-Fi bağlantısı falan yok diye düşünüyorlar herhalde. <laughs> Kimsenin inancını bilemem ama benim inancım bir yaratıcının olduğu yönünde, bir simülasyonda olduğumuz yönünde. Yani bizim için dizayn edilmiş, tasarlanmış bir gerçeklik var. Ve bu gerçeklik içinde bizim icat ettiğimiz şeyler, bizim bulduğumuz şeyler, mesela kalem. Bu kalemi biz bulduk. Biz icat ettik. Ama bu kibrin bir anlamı yok. Bu kalem fikrini simülasyonun içine kodlayan bir yazılım mühendisi olduğunu düşünün. Yani biz gizli olan şeyleri ortaya çıkarıyoruz sadece. Yani teknolojiyi Tanrı kullanabilir mi? Bence kullanabilir tabii ki. Yani dizinin aslında esas mesajı bu. İnsanların inanmaması, insanların dalga geçmesi şununla da alakalı aslında. Bizler bize anlatılan Allah'ı, Tanrı'yı, Rab, yaratıcı ne diyorsanız, yani dinlerin anlatmış olduğu, semavi dinlerin anlatmış olduğu yaratıcı modeli bizim kafamızda tam oturmuyor. Çünkü teknoloji gelişti, bilim var, uzay çalışmaları vesaire falan çok ilkel geliyor oradaki Tanrı bize. Orada anlatılan şey. Çünkü işte dini ritüellere bakalım. Müslümanlıktan örnek vereyim. Sünnet, ilkel bir şey. Kurban kesmek, ilkel bir şey gibi bir bilinç olduğu için kafamızda, ya da işte şeytan taşlamak, taşa taş atmak, bunlar hep konuşuluyor ya. Yaratıcıyı bir tek o dinlerin anlattığı şekilde biz düşünüyoruz. Ama bu dizide bu şekilde düşünmeyin mesajı var. Son bölüme geldiğimizde yapay zeka teknolojisi olduğunu öğreniyoruz Kübra'nın. Birçok kişi de rahatlamıştır. Aa, salağı nasıl kandırdılar falan diye, ama aslında o yapay zekayı bir araç olarak kullanan bir tanrı modelini göstermeye çalışıyor orada Semavi. Dizi de bu şekilde sonlanıyor. Devamı gelir mi bilmem ama bizim bu kibrimiz çok anlamsız. Mesela drone, kameralar bağlayıp çekimler yaptığımız dronlar değil mi? Ne kadar teknolojik geliyor bize hani. Ama arının ya da bir kelebeğin ya da bir sineğin ne kadar teknolojik bir varlık olduğunu düşünmüyoruz. O bize ilkel gibi geliyor. Böyle vıcık vıcık, böyle canlı kıllı kıllı bacakları var falan. <laughs> O doğanın teknolojisi. Bizler de doğanın teknolojisini kullanarak, doğada bulduğumuz ham maddeleri işleyerek onları taklit ediyoruz aslında. Yani kuşu taklit edip uçağı buluyoruz falan fıstık gibi. Yani bizler de aslında birer yapay zekayız ama özgür iradeli yapay zekalarız. Elon Musk yıllardır söylüyor, bir simülasyondayız, bunu kanıtlayabilirim falan diye. Dinlerin anlattığı tanrı modelinin kalıplarının dışına çıkabilip düşünebilmemizin önünü açıyor bu dizi. Böyle görmek lazım. Ben sevdim açıkçası. Dizinin sonunda Kübra'yı oluşturan şirket gösteriliyor. Orada böyle üçgen temalar görüyoruz. Illuminati. Yani bütün sistem Illuminati aydınlanma üzerine.
GitHub üzerindeki açık kaynak kodlu projeleri eğitimlerimde kullandığımı biliyorsun.
Başla Kübra. Bunu gerçekten yapabilecek misin?
Semavi'nin süper güçlerini kullanarak ATM'lerden para saçtığı bir sahne var.
Bu da Duke Dumont isimli bir müzik grubu var. Onun klibinde bir sahne vardı. Orada da yine Mesih'i canlandıran bir karakter var. O da böyle eliyle böyle bir hareket yapıyor. ATM'den paralar saçılıyor. İnsanlar paralara yapışıyor falan. Oradan bir arak yapılmış. Ama genel olarak ben diziyi sevdim mi? Sevdim. İzlenir mi? İzlenir. Spoilerlarınızı yediğinize göre <laughs> buyurun şimdi gidip diziyi izleyebilirsiniz arkadaşlar. Diyerek videomuzu sonlandıralım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Ayrıca diziyle ilgili yorumlarınızı da belirtmeyi unutmayın aşağıda arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.